Siberin Günlüğü.
Siber'in Günü'nden herkese iyi haftalar. Ben Tuğba Öztürk, bu da Megi Öztürk.
<laughs> Merhaba Tuğba, merhaba Megi, ben Murat. Herkese iyi haftalar. Ne güzelsiniz Türk bayrağınızla 100.
Merhaba.
yıl için tebrik ediyorum.
Evet, 23 Nisan'ı kutluyoruz. Evimizde, evde kalarak kutluyoruz. Önümüzden bando sesleri geçiyor. Bilmiyorum gerçek bando mu yoksa araba mı geçiyor, nedir ne değildir ama biz bir şekilde camdan böyle sallıyoruz bayrağımızı. Siz neler yapıyorsunuz Murat?
Biz de öyle, bütün aile kırmızı ve beyaz giydik. Benim beyaz tarafımı görüyorsunuz, kırmızı tarafım da altımda diye tahmin edebilirsiniz herhalde.
Ya, çok güzel, çok güzel.
Bütün aile böyle çok keyifli bir gün geçirdik. Geçirmeye de devam ediyoruz. Bugün de beraber bu 4 günlük bir 100. yıl kutlaması olacak bizim için de. Bu haftaki haberlerimiz Tuğba'cığım, sen başlamak istersen eğer senin Nintendo ile ilgili ilginç bir haberin var diye biliyorum. Benim de Amerikan Hava Kuvvetleri ile ilgili bir haberim var. İstersen hemen başlayalım. Ne dersin?
Başlayalım sevgili Murat. Bugün Maggie'yi özellikle böyle giydirdim. Bak göstermek istiyorum bizim izleyenlere de. Burada Nintendo'nun karakterlerine çok benzeyen bir oyun karakterinin pullu işlemesi var. Bu da kendisinin ilk kez giydiği bir tişört.
Evet.
Bugün bir nevi çocuk bayramı da olduğu için biliyorsun Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Günün anlam ve önemine özel olarak kendisine bayramlık giysilerini giydirdik ve haberimize başlıyoruz. Sevgili Nintendo oyuncularına kötü haber. Çünkü birçoğunun hesabı şu anda hackerların elinde. Yine her zamanki gibi bir veri sızması ihlali var işin içerisinde. Ve Nintendo oyuncularının bu hesapları çalınıyor ama aynı zamanda PayPal üzerinden daha önce yetkili olarak tanımlamış olduğu kredi kartları ya da PayPal hesapları da aynı şekilde saldırganların eline geçmiş durumda. Yaklaşık 300 dolar, 400 dolar gibi rakamlar söyleniyor. Konunun detaylarıyla alakalı Nintendo henüz herhangi bir açıklama yapmadı. Ama oyun severlere kötü bir haber diyebiliriz bu hafta.
Kesinlikle öyle. Hani daha önce de oyun siteleri hacklenmişti hatırlarsan Tuğba. Covid-19'la beraber bizim kendi aramızda siber Covid dediğimiz, yani aslında evde oturan hackerlarla evden çalışmakta zorunda kalan insanlar arasındaki bu saldırı arasında da ciddi bir artış var senin de çok iyi bildiğin ve gördüğün gibi. Hem toplantılar, Zoom haberleri geçtiğimiz haftalarda bizi bir hayli yordu. Önümüzdeki haftalarda da eminim yeni şeyler konuşacağız onunla ilgili ama bir hafta Zoom'a ara verelim dedik biliyorsun.
Evet.
Hem de işte bu gibi saldırılar ortaya çıkmaya başladı. Yani ne yapılabilir? Aslında Nintendo'nun Allah'tan iyi bir çözümü var. Bu bizim bankalarda her yerde kullandığımız bu iki aşamalı kimlik doğrulama, Two Factor Authentication Nintendo sisteminde var. Zaten Nintendo da bunu öneriyor. Diyor ki lütfen girin bunu açın ki Parolanız çalınsa bile sistemlerinize giriş yapılamasın, hesabınıza girilemesin, bunun üzerinden kötü işlemler yapılamasın. Hackerları fazla mesaiye davet etmek aslında COVID'in sadece yaptığı bir şey değil. Aynı zamanda Tuğba, senin de çok iyi bildiğin gibi ödül avcılığı, Bug Bounty programında da benzer bir yapı var. Bu yapıyı geçen yıl kullanmaya başlayanlardan bir tanesi de Amerikan Hava Kuvvetleri'ydi. Air Force diye geçer biliyorsun.
Evet.
Hava Kuvvetleri geçen yıl onların yeni dönem jeti F-15'i DEF CON isimli ünlü hacker konferansına götürüp orada bir şey yapmıştı, davet etmişti hackerları. Hadi bakalım bana bir şeyler bulun diye. Hava Kuvvetleri inanamamış. Askeri bir sistem yıllarca birçok özel kontrollerden geçirilip üretildikten sonra 7 kişilik bir takım birçok güvenlik açığı bulmuş sadece 2 gün içerisinde. Bu yılda DEF CON zamanı yaklaştı, yaklaşıyor ama tabii bunu artık online biliyorsun hayatımızda her şeyde olduğu gibi o da.
Evet.
Hava Kuvvetleri geçen yıl aldığı dersi biraz daha ilerletmek istiyor Tuğba ve diyor ki bakın diyor benim diyor yukarıda uzayda dünyanın etrafında orbitte dönmekte olan bir uydum var. Sıra sizde, hadi buyurun bunu hack edin. Çünkü Hava Kuvvetleri fark etmiş ki bu çalışma aslında bir anlamda saldırganları davet etmek, saldırganları oraya hedef göstermek gibi gözükse de günün sonunda bunu iyi niyetli etik hackerlara yaptırıp bütün bu bilgileri topladıktan sonra aslında güvenlik postürünü, güvenlik duruşunu çok arttırma şansı elde ediyor.
Kesinlikle.
Benzer gibi bir konuda da zaten kötü niyetler de kimse izin almadan zaten saldırmaya devam ediyorlar diğer devletler, casuslar vesaireler. Dolayısıyla benim de bugünkü haberim buydu. Ne dersin?
Evet, Türkiye'de de benzerlerini görmeyi umduğumuz konular bunlar biliyorsun. Zaman zaman oluyor ama beklenen seviyede değil hala henüz. Dolayısıyla gerçekten art niyetli hackerları bir nevi mindere çekmek, bir nevi ikna etmenin belki de alternatif bir yolu, bug bounty çözümleri. Biz de buradan destekliyoruz. Bakalım ne çıkacak.
Evet, önümüzdeki haftalarda bunun sonucunda kaç tane ya da hiç çıktı mı güvenlik zafiyeti? Tabii neler çıktığı bilgisi düzeltilene kadar internete düşmez ama en azından kaç tane bounty çıktı, kaç tane bug çıktı, ne kadarlık bir ödül dağıtıldı bilgisini mutlaka paylaşırız sevgili Tuğba.
Evet. Evet. Peki bu haftalık bizden bu kadar diyelim mi o zaman?
Diyelim, hadi sen açtın, sen kapat bugün de.
Herkesin Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. İyi haftalar diliyoruz. Hoşça kalın.
Kutlu olsun, iyi haftalar.